Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Ve yağmur geldi. Ciddi misiniz siz?
Abi yok artık.
Herkese tekrardan merhabalar deyince yağmur yağmak zorunda mı? Zorunda mısın lan? Bak bak bak, adam toggle'dan fall yaptı ya. Neyse.
Mecburuz.
Yağmıyor yağmıyor. Şaka yaptık, yağmıyor.
Aynen. O bir duaydı.
Kaldığımız yerden aynen devam ediyoruz ve ben burayı bu arada bak gel bir gel. Ben burayı biraz hallettim ama sorun olmaz.
Acıkmışım lan, koşamıyorum.
O ne lan? Anam yazık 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 yazık. Hii.
Ne?
Köylüler zombiye dönüşmüş ya la. Can.
Ya al işte.
Hii, o şapkalı benim. Aha, kritik attım.
Ben de kuş içeride kalmış. Özgürlüğünü kaybetmiş sandım.
Gel. Arkadaşlar o bug'ın neyden olduğunu buldum ama hiç modu silmek istemiyorum. Gördüğünüz gibi olmuyor şu an. Neyden oluyor biliyor musunuz? Morph. Ben bir şey dönüşünce geri bir daha biz dönüşünce böyle bug'da kalıyor ama dönüşmemeye çalışacağım diyeyim size. Hani ne öyle diyeyim. Neyse. Gel bir.
Sadece koşu kullansak tamamdır zaten.
Madene olacağız. Madene gideceğiz ama ondan önce bir eve şey yapalım.
Ah.
Bir eve chest koyalım. Gel.
Ev mi yapsak yoksa?
Gel gel biz buraya şey yapalım da bir chest'imizi koyalım. İlk ben buraya bir waypoint atayım, bekle. B'ye tıklıyorum. Buraya köy. Ve rengi de ne bileyim şu renk olsun işte. Done. Tamam. Tamam, ben buraya waypoint yaptım abi. Crafting table bizde kalsın aslında ya. Ya da dur dur dur. Ne oldu lan?
<laughs>
Ne oldu oğlum? Şşş. Ne oluyor lan?
Devam et, devam et.
Bana bak, bir şey yaparsan seriyi bitiririm.
Herhangi bir şey yapmadım.
Yemin ederim arkadaşlar. Seri biterse anlayın ki bunun yüzünden. Dis attırırım sana. Attırırım. Herhangi bir hareketinde. Şeyleri koy, yatağını koy.
<laughs>
Bir dakika. Sen neye gülüyorsun? Neye gülüyorsun?
Yok lan bir şey daha geçiyorum, hadi devam edelim.
Carrot'ları koydum. Şunu aldım. Şu bende kalsın. Bunu da alayım. Bu da yanımda olsun. Tamam gel. Gel gel gel. Ne yapıyorsun oğlum? Lan gelsene.
Ne yapıyoruz?
Madene ineceğiz şimdi. Şimdi maden nerede bulabiliriz? Diyecektim de gel, galiba şurada maden vardı hatırladığım kadarıyla. Nerede o maden?
<laughs>
Hah, burada burada burada. Burada mıydı? Yok, burada değilmiş. Nerede lan maden? Hah, burada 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 gel.
Abi o değil de şu şanslı blok he.
Evet.
Şanslı bloklar var ya.
Evet, çok güzel bir şanslı maden bu da. Evet, şanslı bloklar.
Lan içinden neler çıkmıyor.
Neler çıkmıyor?
Neler çıkmıyor neler.
Neler çıkmıyor?
Yani ben açmam abi. Full sen açacaksın.
Niye?
Aç sen aç.
Allah Allah, niyeymiş?
<laughs>
Aa, kedi. Ay seni yerim lan.
Bunu evcilleştiremiyoruz mu? Balık bul çabuk balık.
Ay geri zekalı. Ah ah, kedi bana niye dalıyor? Kediye daldım, o da bana daldı. Artık kedi olabilirim.
Hindiye de alsam şey olur mu?
Gel bir gel. Şu, aha brrr geldi yine. Brrr.
Ya çok fazla kuş var.
Abi bana böyle bakma, bana öyle bakma lütfen. Korkuyorum.
Tövbe bismillah. Lan bana geliyor.
Aa! Oha bu ne? Kafasında çok güzel bir şey var. Dur bakayım, dur dur dur. Lan! Ha bir dakika, bu yeni sayfa mı?
Ha gene orman yanıyor.
Bekle bekle bekle. Ha tamam. Bu ne? Oha kafamdakine bak. Nereden geldi lan bu?
O ne lan? Fokbal lan. Göksü bu.
<laughs> Bu ne lan? Kafamdaki ne abi?
Abi harbiden.
Oo! Abi bu çok güzel. Kafana elma koymuş. Birine hani ok atacak da alnına saplanmış ok. Çok güzel bu. Ama dur, bizim Göksu'yu koyacağım benim kafama.
<laughs> Oğlum.
Bak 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 kafama bak.
Aynısı.
<laughs> Göksu.
Va, va, va.
<laughs> Gel şimdi. Maden maden.
Ulan yok artık Göksü mü yazıyor yoksa?
Git lan. Cute Warlus yazıyor. Lan.
Hayır lan.
Nah burada burada burada. Tamam gel.
Skype'tan Göksü mü yazıyor diyor.
Ha gel. Sen ne yapıyorsun lan? Şşş. Ajan var sanki anasını satayım. İçeriden içeriden geliyor. Gel buraya gel.
Aha orada diamond diyorum ben, iron var.
Oy gel gel gel.
Iron buldum dur.
Ben de buradan gidiyorum. Of. Karanlık karanlık yerler.
Aha kömür.
Ve devam ediyor. Ve evet iron. Gel burada ayran var.
Iron aldım ben. İlla o bloğu kırdırtacaksın yani.
Oo, aşağı doğru iniyor, aşağı doğru iniyor ve aşağı doğru inip sonu geldi. Abi öf, niye şöyle sürekli bir mağara yok?
Abi o değil de ismin niye gözükmüyor?
Ha. Ben seni görüyorum.
Ben seni göremiyorum abi.
Kodumun körü, arkandayım. Bak buradayım. Burada burada burada.
Ne?
Burada arkanda.
Ah.
Abi gel bence başka bir yere gidelim. Köy zaten.
İğrenç bir yer ya.
Burası zaten köy diye kayıtlı. Selam kardeş.
Chest'e bir şey koydun mu? Köy diye kayıtlı evet.
Ah lan! Ne var oğlum? Ne dalıyorsun lan durup dururken? Şerefsiz.
Köyümüzün her neyse.
Sen de öyle abise.
Hala gülesim geliyor ya. Ah.
Gel abi gel. Gel.
Hayır sen de orada köy diye gözüküyor değil mi?
Ne? Evet köy diye gözüküyor.
O köy diye gözüküyor.
Köy diye gözüküyor. Aa başka bir köyden mi var? Ha yok, bizim diğer köyün devamı o, köyün devamı.
Ha, bilmem.
Gel.
Başka bir şeyler olabilir diye şey yaptım. Neyse.
Neredesin?
Nerede miyim? Gene aynı sorunla karşılaştık.
Ve yine left the game. Hay ben senin bilgisayarına.
Left the game. Abi çok <clears throat> lan boğazıma bir şey kaçtı.
Ölmezsin. Arkadaşlar ben bunu... Aa yılan. Yılan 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 yılan. Senin en sevdiklerinden.
Ölün ya. Of, hangi hayvanı bulursam öldüreceğim, bana ne ya. Pisliyim ben. Yılan kardeş. Sana şöyle bir vursam. Teşekkür ederim. Artık ben de yılan olabilirim. Oley. Başka ne var? O ne lan? Aa gel gel gel, bak burada bir şeyler var. Adamlar var.
Dur.
Selam abiler. Abiler. Oo bayağı birkaç kişi var burada. 6 kişi var. 6 kişi var. 6 tane abi var burada. Abi selam. Abi nasıl gidiyor? Nasıl gidiyor? Takmadı anasını satayım. Aha. Goatlar var lan burada. Abi bunlardan niye XP düşmüyor? Sen ne zaman geleceksin acaba?
Geliyorum. <clears throat>
Öl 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 öl. Abi niye XP çıkmıyor bunlardan ya? Moblardan XP çıkmıyor abi. Heh çıktı. İki yılan arasında kaldım. İki yılan arasındayım şu an.
Mob'dan XP mi çıkmıyor?
Ha, bazılarından çıkmıyor. Çoğundan çıkmıyor.
Ya şu geyiklere deli oluyorum ya. O nasıl ses? Resmen geğiriyor.
Aynen abi.
Ben geyik severim de böyle de ses çıkartmaz ki abi. Yürü git ya.
Sen geyik seversin. Adam geyik fetişçisi ya.
Ya mal, senin anlayış tarzını ya.
<laughs> Neredesin?
Ormandayım.
Ben sana doğru geleyim o zaman.
Abi bu ne? Tövbe bismillah. Hey Allah.
Oy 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 oy, o ne? Şşş.
Ne?
Sana bir güzellik yapayım mı?
Nereni göstereceğim?
Yanına sadece iki tanecik şey koyacağım. Yılan yumurtası koyacağım.
Senin ağzını kırarım.
<laughs> Şöyle. Oh, iki level'ım. Level up olmam lazım abi benim. Dur sen neredesin ya?
O köyün yanındayım gene, Zokkor Team'in.
Ben ayı keseceğim. Oh oh abi dur. Abi dur abi dur. Al lan al. Gel. Oh. Seyahat edelim olmaz. Bak bak abilere bak.
Anam.
Görüyor musun abileri?
Ya arkanda da var.
Abiler.
3-4 tane var hem de.
Evet. Gel şimdi gel. Mağara bulmamız lazım. Oh.
Dın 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 dın.
Sus lan. Pislik. Aa köy. Oğlum ne kadar köy var lan?
Copyright yiyelim. Ah gene acıktı be. Yemek var mı sende?
Var tabi ama az. 31 tane.
Ya ben de.
<laughs> 31 tane havuç.
Benim ekmeğim var, yürü git.
30 tane oldu tamam. No problem.
Attın mı yoksa?
Hayır ben yedim de sen neredesin? Abi niye dümdüz gelmiyorsun? Niye bir...
La yemek yerken oyalandım.
Fox o nasıl bir tip? Ah canım dalma bana dalma. Hah. Ne görürsem öldürüyorum valla.
Abi ya şu geyikler çıkmasın karşıma.
Selam canlarım. Aa crafting table almayı unutmuştuk. Gel buradakini alalım. O ses neydi lan? <laughs> Diye bir ses.
Tövbe bismillah ya.
Abi burada velet var.
Ne veledi lan?
Bayatlayan zombi. Ha, baby zombi.
Bayatlayan zombi mi?
<laughs>
Bayatlayan zombi mi? Efendim? Bayatlayan zombi.
Baby zombi. <laughs>
Vay o buranın manzarası yalnız cidden.
Abi buranın ortasına ev yapacaksın.
Abi ortayı boş ver. Buranın manzarası muhteşem. Nereye yapacağım biliyor musun? Şuradaki dağ var ya. Şş.
Tamam.
Bu dağın içine kazacaksın bak, içine doğru. Hatta ben buraya bir tane waypoint çekeyim, dur bekle. Abi buradan manzaraya baksana bir şöyle.
Süper.
Ev olacak yer. Öyle kaydediyorum, dur. Şöyle sarı olsun. Ev olacak yer. Tamam.
Ev yazdım ben de.
Ev olacak yer dedim ben. Ve gel abi. Aa! Aa, kurt var bak, köpek.
Oğlum kemiğin var mı?
Hayır.
Bende 2 tane var. Belki olur hadi.
Abi.
Dur deneyeceğim şansımı.
Olmasın. Oha! Arkandaki köpeğin şapkası çok güzel.
Anam dalıyor lan sana. Kaç kaç.
Lan! Hayır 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 hayır. Ama bakın ya, ben sadece şapka istedim. Canlarım, dalmayın bana.
Aa yetmedi be. 2 tane yetmez tabii de.
Oğlum gel benimle, gel, sıçtık, gel sıçtık. Salak, gece oldu. Biz bir şey yapmadık daha.
Yataklar yanımızda, yatarız bir yere ya.
Aa doğrudan gel, çabuk çabuk çabuk. Hemen yatmamız lazım. Lan benim yatağım yok.
Yatak. Lan benim de yok.
Lan!
Lan. Abi nereye gitti?
Yatakta... Oğlum yataklara ne oldu? <gasps> Korktum korktum korktum, tiplere bak abi.
Abi.
Altı. Ah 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 baby.
Oha oha. Lan ent var orada. Öküz gibi kastı onlar yüzünden.
Ne endigi? Abi ent var aynen.
Kaç kaç kaç.
Abi gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel benimle, gel. Oha orada bir şey var.
Şöyle doğru gidelim. Çölde de yılan vardır.
Hayır şurada bir şey var. Şurada bir şey var.
Gel şuraya sığınak gel.
Aynen orada bir şey var diyecektim. Oh. Dur.
Yüzüyorsun lan. Ben de mi yüzüyorum? Aa.
Evet yüzüyoruz. Onu da gösteririm şimdi, dur.
Kafamdaki saçma oldu şimdi.
Arkadaşlar bakın bakın bakın. Aa dur ben şu an. Aha bak nasıl yüzüyor, bak ne güzel.
Aa bende 3 tane yün var la. Sende var mı hiç?
Bende de 3 tane var.
Ha, aa tamam işte.
İyi valla göte yine 3 tane şey yapmışız.
Oha lan, yoksa yatağı kırınca yoksa direkt şey mi oluyor?
Hayır hayır alakası yok. Ben daha demin yine koyun kestim. Onlardan 3 tane geldi bana. Nasıl oldu o iş ya?
Bana nereden geldi? Ben de mi kestim?
Niye yatak gitti ya?
Oğlum odun yok bende, odun ver bana.
Buraya koyulmuyor değil mi? Odun mu?
Hmm.
1, 2, 3 al. Attım. Bak sular yüzüyor oğlum şeyin üstünde.
Hadi gelin. Geldiler mi? Nereye gittiler la? Oğlum odun ha.
Attım oğlum, aldın sen onları. Ben yatarım abi. Hadi. İyi geceler sana.
Ben yatmadan nah yatarsın.
Ben yattım abi. Nah uyurum.
Sen uyursun da kalkamazsın.
Oh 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 hadi.
Böyle taşları da şuraya koyayım da. Dur yanında yatacağım.
Oh.
Abazalık değil mi?
Allah Allah. Bak bak bak. Herife bak ya.
<laughs>
Oğlum ben böyle Minecraft oyunca benim de... Lan!
Ne oluyor?
Hayır! Hayır!
<laughs>
Hayır! Hayır!
Yatağı kır, yatağı kır. Kırılmıyor.
Lan! Tam Game Mode 1 yapmıştım.
Oh kurtuldum, kurtuldum.
Tam Game Mode 1 yapmıştım. Abi ya şaka mısınız ya?
Kurtuldum lan. <laughs> <laughs> İyi kurtuldum ama kazmam sayesinde.
Ver lan eşyalarımı.
Bende mi la?
Evet.
Yok, bana hiçbir şey gelmemiş.
Lan dalga mı geçiyorsun? Bütün eşyalarım sana geldi.
<laughs> Oğlum hiçbir şey yok lan, hepsi benimki. Ciddiyim.
Bana bak. Elindeki sende var mıydı?
Vardı. Onunla kazdım da kurtuldum zaten işte.
Ulan pislik herif, benim eşyalarımı da aldın ya. Şimdi düştü hepsi.
Al, benim olan eşyaları sana veriyorum. Bir tane yatağım var. O yatak benim de lan. Al veriyorum lan. Bu ne? Bu da benim değil. Çöpleri sana atayım, dur al.
Ulan şerefsiz herif. Havuçlar falan nerede?
Havuç yok vallahi bende.
Ciddi misin sen?
Aynen.
Allah kahretsin.
Lan TNT'ler, itemler de bir şey oluyor lan, doğru. Moddan kaynaklı bu. Single'da da aynı şey oldu.
Abi kazma falan. Aha. Oh, dışarı kaçmış benim eşyalar. Dışarı kaçmış. Duvarda şey olduğum için.
Bu şanslı kutunun yanında TNT patlayınca çıkardığın eşyaların hepsi gidiyor, almazsın. Çok kötü. Aa, torç.
Bekle. Waypoints şunu.
Bütün torçlarını aldım. Za.
Ver torçlarımı ver. Öldürürüm seni, ver.
Al fakir al.
Ver hepsini ver. Bak nasıl dağıtıyor, kusuyormuş gibi. Lan niye alamıyorum? Hah. Lan pislik herif. Direkt hepsini atsaydın ya.
Hadi şuraya git hadi. Hadi. Şimdi al şimdi hadi.
Dur. Neyleri lan? Ne attın?
Bak orada, bak yukarıda yukarıda. Şurada lan, ikinci katta.
İkinci kat.
Aşağı düşmüş. Lan aşağıda.
Ha. Abi sen şunu al. Al şunu. Kazmam sende mi? İki tane sende kazma var mı?
Al fakir.
Lan diğeri taş kazma. Bu da benim zaten de.
Taş yok bende.
Ciddi misin? Taş kazma.
Ya ben yapmıştım kendime zaten de bu da benim.
Taş kazmam gitti. Gel içerideki şeyi alalım. Crafting table alalım. Oğlum nasıl öldük ya?
Al işte. Oha, bu ne lan?
Şaka gibi ya. Pardon, öldüm.
Aynen öldün. Ben
Ya game mode yazacağıma game mode yazdım. Mal gibi de.
Gayem mod.
Heyecan yapınca öyle mal gibi şey yapıyorum. Gel.
Gayem. Yenge duymasın, ağzına sıçar.
Ya sus. <laughs> Sus ya. Gel. Aa, o ne lan öyle?
Aha, aa, bütün itemlerim burada lan.
Ha. Nerede?
Üste düşmüş. Hepsini alıyorum.
Hani lan?
Oha, bunlar nasıl üste çıktı lan?
Bana bak, öldürürüm seni. Nerede?
<laughs> Gel vereyim gel. Al fakir, acıdım. Al.
Oraya nasıl çıkmışlar lan? At.
Bilmiyorum. Hani şöyle çöpleri boşalt. Oh.
Oh.
Oh. Abi demirlerimi ver.
Ver abisi ver.
Neyse demirlerimi de sana veririm, al.
Ver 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 ver. At at at. At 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 at. Eşek eşek eşek.
Yeter lan, gözün doysun hayvan.
Tamam gel. Gel pislik gel. Şuradan. Abi bir mağara bulan. Abi şu entler var ya.
Ya şu entlerin oraya götürme beni ya.
Gel sen gel. Burada ent zaten çok olmaz. Aa, orman gibi bir yer var, gel. Oha, ileride şey var, dağ gibi bir şey var. Bayağı da sivri.
Ah, gene burada bir ket.
Aa dayı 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 şaka. Vallahi bak gelme bana, gelme bana, gelme. Sen gelsen oğlum bana. Sana demiyorum ben, gel. Aa, miner reisler var burada.
Dayılar, ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor?
Oğlum.
Aha! Şş! Oyundaki en büyük dungeonlar var dedim ya sana.
Hayır, nasıl bir benzetmese hindiyi tavuğa benzettim götünü.
Ne güzel. Gel bak, şuradaki şey var ya. İleride garip bir şey var. Ama oraya gitmeden önce gel. Orası çünkü bayağı tehlikeli.
Gene bu lanet yerlere giriyoruz.
Evet.
Ha, burada şey var. Abi bir dakika.
Ya benim level'larım da gitti ya.
Crafting table var mı şu an elinde?
Var. Ne yapacaksın?
Ver çabuk.
Dur.
Ya da koy bir yere.
Ya of ya. Abi level'larım gitti. Sinir oldum bak ona. Ya level'larda ben class falan seçecektim daha.
Keep inventory yapak la.
Doğru lan, aynen.
Bir de onunla mı uğraşacağız ya?
Game rule keep inventory true. Tamam, yaptım.
Sen ayarlarsan tamamdır. Hadi bende de oluyor galiba.
Oluyor oluyor. Tamam. Gidelim mi abi o şeye?
Ne?
Oradaki dungeon'a.
Bu şekilde.
Hı.
Bak böyle crash verir işte bu şekilde.
Abi sen Crash'i falan boş ver.
Bir dakika.
Tam o dungeon'ın hemen şey yanlarında şey buldum. Mağara buldum. Bu arada bu tip nedir? Abi ben bu şapkayı alırım. Ben bu şapka değil, saç lan bu bildiğin. Aa, bir tane daha şey var. Oha! İneğin kafası hediye paketi. Oh my god. Kafamdaki zaten çok seksi. Hii! Of. Çok güzel. Bu ne? Bunu boş ver.
Ne çok güzel.
Gelince görürsün. Bunu boş ver. Aha. <laughs> Sen gel görürsün çok güzeli.
Geliveriyorum, geliyorum. Geliyorum, geliyorum.
Sus lan. Böyle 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 ötüyor pisler.
Abi.
Pisler ne lan, pezevenkler.
Da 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 da. Hani ben ne yapıyorum şu an abi?
Oo.
Ben ne yapıyorum?
Oo. Güzel bir mağara.
Aa, o kulağıma basınç girdi, girdi bir şeyler.
Her şey girsin sana. Dur şimdi.
Kes fakir, kes.
Fakir mi?
Bilgisayar al bana. <laughs>
Fakir bilgisayar al bana. Vay anasını. Sen benim ismime doğru gel.
Neredesin sen?
Afro saçlarımdan tanıyabilirsin.
Hayır, senin ismin falan gözükmüyor.
Şu an gözüküyor.
Şurada Zokor Team var.
Biraz daha yer altına doğru bak zeki insan. Ben seni görüyorum şu an. Bak.
Aç. Abi.
Oğlum ben gerçekte acıktım ya.
Bunu benim hemen 64 bit yapmam lazım.
Lazım evet. Adam 32 bitte oynuyor ya.
Ha, 1 GB'dan fazla verebilsem hiç sorun olmaz.
1 GB mi verebiliyorsun?
Aynen.
Aynen.
Aynen dedim lan.
Aynen dedin.
Aynen. Bak be.
Aynen.
Aynen.
Zombi geliyor, zombi geliyor. Neredesin zombi kardeş? Buyur.
Ta.
Aha 3 level oldum. Bir level sonra galiba class seçebileceğim.
Ne klası, ne sınıfı, neden bahsediyorsun?
Sizi de öldüreyim.
Süper İngilizcem var.
Sen anlamazsın oğlum. Modlardan bir tane. Oo ileride köy. Dur ben şu köye bir gideyim, belki Blacksmith falan vardır ya. Kara simit vardır belki. Susamlı simit vardır falan belki.
Of. Ya şu an ben bunu yapsam söverdin.
<laughs> Tabii severdim lan. Sen kimsin lan?
Ebenin
Ha?
ağzı.
Abi bu ne?
Ulan tam ebenin
Abi ciddi misiniz siz? Şapka helikopter.
abi.
Ama hayır, onu da şey yapmayacağım.
Bu gene geğiriyor. Allah belanı vermesin.
Vermesin amin. Wheat'leri falan al. Kafamdaki nasıl?
Çok seksi. O ne lan?
Farkındayım. <laughs> Afro.
<laughs> Oğlum çatal batırmışlar gibi lan.
Evet. Afro işte çatal batırmışlar. Çok güzel lan.
Onun kaç ucu var lan? O nasıl bir çataldır?
İleride atlar var. Hoş at. At.
Hey Allah'ım, adam atlara sulanıyor.
<laughs> Ya oğlum o anlamda at demedim ben.
Yenge gör bunları, gör.
Görmüyor oğlum.
Görecek.
Yo görmeyecek.
Görecek, ben bulacağım.
Nereden bulacaksın?
Hacker'ım lan ben, hacker.
Götümün eşkırı.
<laughs> Tabi oğlum götünden hacker'ım işte. Eğer hacklersem göt korkusundan yalvaracağım bana.
Buralarda da şey yok ya.
Aa şurada bak, o benim. Ah. Atsam mı aşağıya sen ya?
Oğlum havuçlar falan bende olacak.
Şuraya ev yapalım abi ya.
İşte burası da güzelmiş, onu diyecektim.
Ben oraya şeyleri nasıl kaldırıyoruz?
Neleri?
Waypoint'leri.
Nasıl kaldırıyoruz? Ben kaldırmayacağım oğlum onu.
Hani iki tane ev oldu lan, neyse.
Wheat'leri al.
Evim evim daşak evim falan yazarım.
Wheat adamantlarını al sen.
Abi.
Efendim. <laughs> Ne oldu?
Yok bir şey, tamam.
Komik esprime karşı. Bu ne lan Big Cat?
Hani crash verse bu kadar üzülmüyordum ya.
İleride neler varmış bakalım bakalım bakalım. Tilki kardeş selamünaleyküm. Seni bir öldürebilir miyim? Teşekkür ederim. Şöyle. Aha Lucky Box, Lucky Box, Lucky Box, Lucky Box.
Dur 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 dur. Neredesin abi? Neredesin? Aa gördüm, dur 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 dur.
Gel bana gel. Ben açıyorum değil mi?
Allah'ım şu şey neydi lan o ezan hatırına <laughs> TRT çıktı. Hadi.
Ha söyle.
Aç.
Açıyorum.
Aç hadi bismillah.
Hadi 3, 2, 1.
Boom.
Bu ne lan? Romantik rose. Romantik çiçek çıktı lan. Al abi al, götüne sokarsın al.
Ver bana ver. Kes. <laughs>
Ya böyle şey olmaz olsun. Bunu mu yani? Çıka çıka bu mu çıkıyor ya? Romantik rose. Ne güzel anasını satayım. Al bunu da ye.
Abi bu video... Aa yürü git lan.
Evet bu video.
Neyse. Dur ben sana sürpriz yapacağım.
Şunları atayım gereksiz.
O götüne girsin.
Bu bana lazım. Bununla şey yapacağım. Şunları da at. Bunları at. Tamam.
Bir dakika.
Hayır, gelmişsin önüme ötüyorsun, ben seni öldürmeden duramazdım.
Bazılarının sesleri çok gıcık ya.
Uuu. Ben mal
Yapan var. <laughs> Kuş.
Baykuş yok mu la?
Var.
Bayan kuş var mı? Şansı bir diyeceğim.
Hayır, baymayan kuş var. <laughs> İntikam. Böyle de intikam. Aha! Dur dur dur, şunları aldıktan sonra class seçeceğim. Choose 4 level oldu mu sen?
İntikam peşinde. Evet.
Abi bak altta sende de level yerinde choose a class yazıyor mu?
Evet.
Tamam gel şimdi arkadaşlar size o modu da göstereyim ben. Sen benimle gel, adam gibi bir yere geçelim. Uyuyalım. Class seçelim sonra.
Abaza gibi koşturtma arkandan.
Ne alaka abaza gibi. Ben böyle daha seksi yere yapıyorum.
Doğru.
Hadi uyu. Oh, lan defol git. Aa.
<laughs> Abi dur.
Oğlum bak öldürürüm seni. Hadi at yat yat. Bak canavarlar spam.
At.
Şu an minimap'ten bakıyorum canavarlar spamlandı. Harbi öldürürüm bak seni.
At yat yat.
At yat yat.
<laughs>
Ah.
He.
Lan sabah oldu mu?
Niye uçuyorsun oğlum sen?
Bu ne lan bu? Ha tamam. Gel abi. Class seçeceğiz şimdi. L'ye bas.
Çekil önümden be.
L'ye bas, L'ye. Bas L'ye.
Bastım.
Çıktı mı bir şeyler?
Aa, assassin olacağım ben.
Assassin mi olacağım? Bakayım bak o ne veriyormuş? Artı 10 gizlilik, artı 10 melee attack, artı 5 marksman. Ve melee attack tam bilmiyorum ya.
Mini etek mi? Ha şey.
Ben warrior olacağım abi. Ben warrior'ım.
Tamam, ben de assassin mi olsam, scout mu olsam, ne olsam ben? Ne assassin olacağım. Tamam.
Tamam ben warrior'ım abi. Bak onu şimdi L'ye bas.
Dur özelliklere bak.
Her level'da falan bak, her level'da falan abi artı 3 şey geliyor. Stat point veriyor. Bunları verebiliyorsun. Mesela Sword'a veriyorsun ben. Ben Sword'a veriyorum mesela. Daha iyi vuruyor. Daha kritik falan vuruyor. Öyle güzel şey. Çok güzel mod.
Yalnız level niye gitmedi?
Heh. Level gitmeyecek.
Gitmiyor mu?
Oğlum class seçme bu.
Peki level düşünce sınıftan düşmeyeceğiz herhalde.
Yo. Oha, tipe bak.
<laughs> Abi dur lan, fotoğrafını çekelim.
Lan.
Al bir screenshot. <laughs> Alacaktım da öldürdüm mübarek.
Aldın mı? Ben bayağı öyle şapkalıların önceki o...
Oğlum bu ne? <laughs>
Abi yok artık, o benim. O benim, o benim. O abi yok artık ya. Oğlum o sen de onu gördün değil mi?
Aynen.
Bir dakika, bu mu?
Dur.
Bu ne lan kafamdaki?
<laughs> Şey gibi.
Şş, kafamdakine bak, kafamdakine.
Helikopter.
<laughs> Bir dakika. Aha. Abi. <laughs>
<laughs> Lan boynuzu geçirmişler sana üç taraftan. <laughs>
Çok güzel ya. Dur ama ben yine daha deminki benim hangisiydi? Hah bu. Afro'yu tutacağım oğlum ben, çok seksi. Ne oluyor lan? Pislik, neye dönüştün sen? Ha, kuşa. Abi bence hiç kuşa falan dönüşme. Gel direkt gidelim. Mağara, buraya girdik mi?
Bilmiyorum. Hayır. Girme. Oo, burada bayağı derin ha. La bende bir mod var tamam mı? Yumurtayı eline alınca böyle haritaya kuş bakışı baktırtıyor.
Ha, çok mantık.
Nerede ne maden var olduğunu gösteriyor.
Çok mantık. O ne lan? Bu ne oğlum? Gördün mü?
Gördüm böyle. Oha! Lan!
Dayı sen kimsin?
Mini golem.
Ne oluyor lan?
Hoş. Anasını öpeyim. Ha, geberdi.
Anasını öpeyim.
<laughs> Küfür bulamadım.
Çok karanlık, çok karanlık.
<laughs>
Gel bir buradan gidelim, gel.
Abi valla bak küfür ederim ama. Ama söverim. Neyse arada şeye bakıyorum. Yazıp duruyorlar.
Ah mis. Şuradan da level atladım mı? Abi ben bir an önce kendime pet edinmek istiyorum. Onun için diamond lazım. Çabuk diamond bulmamız lazım bizim.
Su bulursan suyun yanını takip et.
Aa, skill point geldi. L'den öncelikle full sword'a veriyorum, tamam.
Abi ya vallahi ağzıma şey yaptın ya.
Ne oldu lan?
Benim
<laughs>
melodi yapmaya çalışıyorum.
Umut'un ağzı, Umut'un ağzı.
Benim
Evet. Evet.
eli.
Ha.
Benim sağ eli be.
Vay pislik. Oh. Artı 3 point daha.
Sağ elle yapıyor oğlum belki işini. Ne şeysin sen?
Artı 3 point daha.
Belki sağ elle çıkartıyor oradan. Sen
Lan tamam, kodumun abazası, tamam, ben bir şey demiyorum, iyice uzatıyorsun ya.
tamam, neredesin sen şimdi?
Beni izleyen bayağı kız da var oğlum. Allah Allah.
Ha abi.
Sus, yine yenge falan diyecek, sus ha.
Ay <laughs> yenge değil. R R R R. Anladın. <laughs>
Ra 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 ra.
Hani isim versem bilmiyorum. İlanı aşk edelim burada.
Aha, evet evet evet. Sus sus sus. Şey diyeceğim. Ne diyeceğim unuttum. Sen level atladın mı?
Hani galerideki şeyler, hani
Ne galerisi, geri zekalı, sus.
telefondaki,
Sus geri zekalı mal.
onu bilerek yapmadım.
Ha. Gel, oha.
<clears throat>
Oğlum ne kadar kömür var lan?
Tabii tam konu dağıtmak gereken geldi ha.
Aha. 6 level daha aldım. 6 skill point daha aldım. Full sword'a veriyorum ben.
Şu an kapı çalıyor ama açmayacağım.
Açma anasını satayım.
Tamam.
Aslında açabilirsin çünkü arkadaşlar şunları da alıp.
Creeper geliyor, Creeper geliyor.
Buyur canım.
Creeper, Creeper.
Sen hallet onu. Şunu da alayım.
Açabilir miyim? Bir dakika, ben açıp geliyorum o zaman.
Tamam.
Da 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 da. Tamam.
Defol git lan. Git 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 git.
Gidiyorum, bekle. <laughs>
Al bunları. Tipe bak, tipe bak, tipe bak. Şu pis abi, bu nasıl bir tiptir ya? Ya seni bir ana doğurmuş olamaz. O nasıl bir tip ya? Allah'ım ya. Dur ben şuna bir ibnelik yapayım. Ne yapsam ben buna? Ha. Dur geldi an. Hadi gel. Umut! Umut! Umutsuz Umut! Lan! Umut! Ay, al sana. Ana. O nasıl oldu lan? Ha neyse.
E B N namı. Aa!
Salak.
Geldim. Oğlum kapıya gittim, kapıda kimse yoktu lan.
<laughs> Neyse. Evet arkadaşlar, bu bölümden de bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hemen şunu almam lazım.
Hemen.
Evet, bir skill point daha geldi. 3 tane. Bunu da full sword'a verdim.
Nasıl verebiliyoruz? Bende de gelmiştir belki. Aa gelmiş.
L'ye tıkla. L'ye tıkla, oradan istediğine ver.
Defans önemli benim için. Ben defans.
Neyse arkadaşlar, hadi görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Bay bay, görüşürüz. Yıldızınız bol olsun.
Ya kes.